Herkese merhaba. Bugün orta seviye için en iyi 10 naked motosiklete yakından bakacağız. Bu ve buna benzer videoların daha fazla karşına çıkmasını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. 10 numara Honda msx 125. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 125 cc, motor özelliği tek silindirli, hava soğutmalı 4 vitesli. Motor gücü 7000 devirde 9.8 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 5250 devirde 11 Nm tork üretiyor. İlk olarak Honda msx 125 motosikletine baktığımız zaman özellikle küçük motosiklet arayanlar için böyle pratik olsun, trafikte aralardan rahatça geçebileyim, şehir içinde benim için kaliteli ve uzun ömürlü bir motosiklet olsun diyorsanız bu motosiklet oldukça size uygun olacaktır. Özellikle uzun boylu sürücülerin çok fazla tercih etmediği bir motosiklet olduğunun da altını çizelim. Daha çok ortalama bir boya, hatta ortalamanın biraz daha altındaki boylara da hitap eden motosikletlerden bir tanesi. Öyle ki görüntüsü ne kadar tatlı ve şirin gözükse bile altındaki motoru hiç de öyle değil. Yaklaşık olarak 10 beygir güç üretiyor ve 11 Nm tork üretiyor ki bu da 125 cc bir motosiklet için oldukça ortalama bir değer olduğunu söyleyebiliriz ama özellikle 5250 devir gibi düşük bir devirde 11 Nm tork üretmesi ortalamanın biraz daha üzerine çıkıyor. Yani bu şu demek oluyor, motosiklet kalkışlarda diğer rakiplerine göre biraz daha hızlı olduğu söylenebilir. Ya da yokuş yukarı mesafelerde arkanızda bir artçı dahi olsa bile 125 cc motosikletlerin arasında sizi en az üzecek motosikletlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin maksimum hızı saatte 100 kilometreye ulaşabiliyor. Ağırlığına baktığımız zaman ise 102 kilogram ki motosikletin en çok beğenilen özelliklerinden bir tanesi de düşük ağırlığa sahip olması. Öyle ki bu motosikletin bu ağırlığı sayesinde çok rahatlıkla motosikleti kontrol edebiliyorsunuz. Geri geri yokuş yukarılara da gitmeniz gerekse, trafikte aralardan geçmeniz de gerekse ve diğer aklınıza gelebilecek manevra yetenekleri bu motosiklette oldukça mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Sele yüksekliğine baktığımız zaman ise az önce söylemiştik, biraz daha kısa boylu sürücülere hitap ediyor. Yaklaşık olarak 76 cm bir sele yüksekliği var. Aklınızda soru işaretlerinden bir tanesi de şuysa eğer, yani benim boyum 1.80, 1.85, bu motor benim altımda ufak kalır diye bir endişeniz varsa onu da şöyle söyleyebiliriz. Boyunuz 1.80, 1.75, 1.70 civarındaysa normal olarak karşılanabilir. Ama boyunuz 1.85 ve yukarısıysa bu motosiklet size ebat olarak biraz küçük gelecektir. Yakıt kapasitesine baktığımız zaman 5.5 litre ki bu oldukça düşük bir yakıt tankına sahip olduğunu gösteriyor. Yani 125 cc diğer motosikletlere baktığımız zaman yakıt tankının 10-15 litreye kadar çıktığını görebiliyoruz ama yakıt kapasitesi konusunda bu düşük olmasının dezavantajını yakıt tüketimiyle o açığı kapatmış gibi görünüyor. Yaklaşık olarak 100 kilometrede 2.2 litre yakıt tüketiyor ki muazzam. Naked bir motosiklet arıyorsanız, az yaksın ve parçaları da dayanıklı olsun diyorsanız Honda msx 125 motosikleti oldukça size uygun olacaktır. Motosiklet hakkında bu kadar şirin dedik. Aslında naked motosikletlerin ortak özelliklerinden bir tanesi ise asi ve böyle biraz daha yırtıcı, biraz daha kaslı görüntülerin olması ama Honda MSX 125 o kalıbın biraz daha dışında, biraz daha şirin görüntüsüyle insanların karşısına çıkıyor. Motosikletin frenlerine baktığımız zaman ön ve arka frenin disk fren sistemiyle donatılmış. Bu da oldukça güzel bir özellik. Fiyatına bakacak olursak şu an motosikletin Eylül 2021 itibariyle ikinci el ortalama satış fiyatı 28.000 TL. 9 numara Bajaj Pulsar NS200. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 199 cc. Motor özelliğine baktığımız zaman tek silindirli 4 valflı, 3 bujili ve 6 vitesli. Motor gücü 9500 devirde 23.52 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 8000 devirde 18.3 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman özellikle güçlü bir motosiklet olarak karşımıza çıkıyor. Yani 200 cc bir motosiklet olmasına rağmen çoğu 250 cc ve üstündeki Çin malı motosikletlerden daha fazla tork ve beygir ürettiğini görüyoruz. Özellikle Bajaj Pulsar NS200 motosikletinin fiyat performans motosikleti olması, özellikle parçalarının kaliteli olması, yani Hint yapımı olan bu motosiklet özellikle bizim ülkemiz için yapılmış gibi gözükmesi oldukça insanın beğenisini kazandı. Öyle ki bu motosiklet yanlış hatırlamıyorsam 2013-2014 yıllarında ülkemize geldi ve yok sattı diyebiliriz. Yani o dönem çok sevildi. Nereye baksak Bajaj Pulsar NS200, NS150 motosikletlerini görüyorduk. Gerçekten de parça kalitesi bakımından, fiyat performans bakımından ve güç bakımından bu motosiklet oldukça insanın beğenisini kazanmış ve kazanmaya da devam ediyor. Tabii ki son yıllarda biraz fiyatı arttı, oraya da birazdan geleceğiz. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte 155 km hıza çıkabiliyor. Oldukça güzel bir değer. Ağırlığına baktığımız zaman ise 145 kilogram. Özellikle eleştiri alan noktalardan bir tanesi de motosikletin ağırlığı konusunda. Yani bu motosikleti çoğu sürücü bu motosikletin başlangıç motosikleti olabileceğini söyleyebiliyor. Ama ağırlığı konusunda bu motosiklet fazla ağır. O yüzden başlangıç motosiklet olarak kullanılamaz deniliyor. Benim fikrimi soracak olursanız bir başlangıç motosikleti için hiç de hafife alınacak motosikletlerden bir tanesi değil. Ama daha öncesinde siz bir 50 cc kullandıysanız, daha öncesinde yol ve trafik tecrübeniz biraz olsun varsa bu motosikleti başlangıç motosiklet olarak da kullanabilirsiniz. Ama tabii ki de hafife alınmaması gerekiyor. Motosikletin sele yüksekliğine baktığımız zaman ise 80 cm bir sele yüksekliği var ki bu da yaklaşık olarak 1.70-1.75 cm olsanız dahi bu motosikleti kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Tabii ki de 1.70 ve altındaki boylar biraz sorun yaşayabilirler. Motosikletin yakıt kapasitesine bakacak olursak 14.3 litre bir yakıt tankı var ve yakıt tüketimi 100 kilometrede ortalama olarak 3.2 litre yakıt tüketiyor. Yani az önce söylemiştik. Hem motor bloğu güzel, güçlü, hem parça kalitesi güzel, hem fiyat performans motosikleti hem de az yakıyor. Yani bu segmentte bu naked motosikletin başlangıç seviyesinde bir motosiklet arıyorsanız zaten yolunuz Bajaj Pulsar NS200'den geçmiştir ya da geçecektir. Öyle ki Bajaj Pulsar NS200 gerçekten de çoğu kullanıcıya hitap eden motosikletlerden bir tanesi.
Motosikletin ön freni ve arka frenine bakacak olursak disk fren sistemiyle donatılmış. Bu da oldukça güzel özelliklerden bir tanesi. Açıkçası bu motosikleti almak istiyorsanız 2017 ve sonrası modellerini tercih ederseniz çok daha rahat edersiniz. Çünkü 2017 yıllarından sonrasındaki güncellemeler bu motosiklet için çok daha kullanışlı, çok daha güvenli hale geldiğini söyleyebiliriz. Motosikletin eleştireceğimiz noktalarına baktığımız zaman çok fazla uzun süreli yolculuklarda titreşim sorunu olabiliyor. Yani siz çok çok uzun yollara çıkmayacaksanız, daha çok şehir içi mesafelerde kullanacaksınız ya da çok fazla uzak olmayan şehir dışı mesafelerde kullanacaksanız bu motosikleti rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama yol süresi biraz artınca titreşim sorunu da ortaya çıkıyor. Bu da göz ardı edilmemesi gereken durumlardan bir tanesi. Motosikletin şu an ikinci el satış fiyatına bakacak olursak yaklaşık olarak 25.000 TL. 8 numara Yamaha mt 25. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 249 cc, motor özelliği çift silindirli 4 subaplı 6 vitesli. Motor gücü 12.000 devirde 36 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 10.000 devirde 22.6 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman zaten daha önceki videolarımda izlemişseniz bilirsiniz ki 250 cc motosiklet segmentinde en güçlü motosikletlerden bir tanesi 36 beygir güç oldukça muazzam bir değer. Ancak şunu da belirtmekte fayda var ki bu 36 beygir gücü ulaşması için 12.000 devir gibi yüksek bir devire çıkması lazım. Yani devirlendikçe gücü ortaya çıkan motosikletlerden bir tanesi ve aynı zamanda biliyorsunuz ki Yamaha mt 25, Yamaha YZF R25'te aynı motor bloğunu taşıyorlar. Bu da tabii ki Yamaha YZF R25'teki o beğenilen o güzel motor bloğunu buraya da aktarmış olmaları, naked bir versiyonunu yapmış olmaları oldukça güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin maksimum hızı saatte 180 kilometreye ulaşabiliyor ki bu da oldukça güzel değerlerden bir tanesi. Ağırlığına baktığımız zaman ise 165 kilogram bir ağırlığa sahip. Yani başlangıç olarak ben çok tavsiye etmiyorum. Hem çok güçlü motosiklet hem çok fazla hızlanabilen bir motosiklet ve aynı zamanda ağır bir motosiklet. Tabii ki daha öncesinde bir tecrübeniz varsa bu motosikleti de rahatlıkla kullanabilirsiniz ama tekrar altını çizelim ki hafife alınacak motosikletlerden değil. Sele yüksekliğine baktığımız zaman 78 cm bir sele yüksekliği var. Bu da demek oluyor ki boyunuz 1.85'ten de fazla değilse bu motosiklet altınızda küçük kalmayacak anlamına geliyor. Motosikletin yakıt kapasitesine bakacak olursak 14 litre bir yakıt tankı var ve yakıt tüketimi 100 kilometrede 4.5 litre yakıt tüketiyor. Yakıt tüketimi konusunda biraz fazla gibi gözükse de 36 beygir ve 22.6 Nm torktan bahsediyoruz ve 250 cc bir motosiklet hakkında konuşuyoruz. O yüzden de yakıt tüketiminin biraz fazla olması motosikletin performansının biraz daha fazla olmasına bağlayabiliriz. Motosikletin ön freni ve arka freni ise disk fren sistemiyle donatılmış. Bu da güvenlik açısından güzel bir puan. Motosikletin fiyatı geçtiğimiz yıllarda kendini katlaya katlaya ilerlemeye devam ediyor. Şu an ikinci el ortalama satış fiyatı 43.000 TL.
7 numara Honda CB 250R. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 249 cc, motor özelliği tek silindirli 6 vitesli. Motor gücü 9000 devirde 27.5 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 8000 devirde 23.3 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman Yamaha'nın Naked kategorisindeki rakibi olduğunu söyleyebiliriz. Yamaha mt 25 motosikletine göre tork konusunda biraz daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Ancak beygir konusunda Yamaha mt 25 birkaç tık öne çıktığını söyleyebiliriz. Öyle ki Honda CB250R özellikle estetik olarak çok fazla insanın beğenisini kazanmış durumda ki son yıllarda artık 2020 yılından sonra da dünyada artık bir moda haline geldi. Daha çok eski modelleri, böyle eski motosiklet modellerinin yeniye uyarlanmış hali, yani böyle bir retro tasarımlar çok fazla beğenilmeye başladı. Hem ülkemizde hem dünyada bu çok beğenilen hale gelmeye başladı ve Honda CB250R da bunu başarmışlar diyebiliriz. Özellikle o far tasarımı, o eskiyi andıran yeni özelliklere barındıran bu motosiklet oldukça insanın beğenisini kazanmış durumda ve kazanmaya da devam ediyor. Ağırlığına baktığımız zaman ise 145 kilogram, oldukça aslında bu özelliklere sahip olan motosiklet için oldukça güzel bir ağırlığa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Motosikletin ayrıca kimine göre negatif, kimine göre pozitif olan bir özelliği ise tek silindirli olması. Öte yandan motosikletin sele yüksekliği 80 cm ki bu da ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanabileceksiniz. Ortalamanın biraz üzerindeyseniz, yani yaklaşık olarak 1.90 cm civarındaysanız bu motosiklet size biraz küçük kalabilir. Ve ayrıca 1.70-1.65'in de altındaysanız bu motosiklet size biraz büyük kalabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Yakıt kapasitesine baktığımız zaman ise 10.1 litre olarak karşımıza çıkıyor. Yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 3.5 litre yakıt tüketiyor. Yani bu özellikleri barındıran 250 cc bir motosiklet için 100 kilometrede 3.5 litre yakıt tüketmesi gayet oldukça güzel durumlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle estetik olarak beğenilen, duruşunun az yakmasının ve parça kalitesi bakımından çok sevilen bu motosikletin ikinci el ortalama satış fiyatı 44.000 TL. 6 numara cf moto 400 nk. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 400 cc, motor özelliği paralel çift silindirli sıvı soğutmalı 6 vitesli. Motor gücü 9000 devirde 40 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 7750 devirde 32 Nm tork üretiyor. Tabii artık listenin 6. sırasına geldiğimizde artık motosikletlerin hem silindir hacimleri hem de tork ve beygir değerleri arttığını görüyoruz. Özellikle CF Moto markası son yıllarda kendisini ispat ederek yoluna devam ettiğini söyleyebiliriz. Teknolojiyle harmanlanan motorları, O görüntüsüne baktığımız zaman KTM'nin tasarımında da rol alan Kiska'nın imzasını görüyoruz. CF Moto hem estetik olarak tasarımıyla ön plana çıkmış durumda hem de teknolojiyi harmanlayarak gençleri hedef alan motosiklet markalarından bir tanesi. 400 NK motosikletine baktığımız zaman özellikle silindir hacmine göre oldukça yeterli bir güç ve tork değerine ulaştığını söyleyebiliriz. Motosikletin maksimum hızı saatte 175 kilometreye ulaşabiliyor ki bu da çoğu insan için tatmin edecek düzeyde. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman ise bir duruyoruz. Yaklaşık olarak 206 kilogram bir ağırlığa sahip. Yani bu motosiklet zaten bu kadar ağır olup da başlangıç motosikleti olarak önerilmesi çok da doğru değil. Motosikletin başlangıç motosiklet olarak tavsiye edilmemesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi motosikletin bu kadar ağır olması. Yani yaklaşık olarak 206 kilogram motosikletten bahsediyoruz. Bu da şu tarz zorluklarla karşılaşabileceğiniz anlamına geliyor. Eğer motosiklet park halindeyse ve yokuş yukarı geri geri götürmeniz gerekirse bu büyük bir sorun olacaktır. Trafikte kırmızı ışıktasınız ve araçların arasından geçecekseniz bu yine sorun olmaya devam edecektir. Yine trafiktesiniz, yine kırmızı ışıktasınız ve arkanızda bir artçı var ve biraz eğimli yoldasınız. Artık motosikleti mi kontrol edeceksiniz? Artık geri geri gitmeden gaza mı basacaksınız? Bu tarz sorunlar örnek verilerek çoğaltılabilir. O yönden baktığımız zaman başlangıç motosiklet olarak önerilmeyen ama tecrübeniz varsa çok çok zevkli bir sürüş imkanı verebilecek motosikletlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin sele yüksekliği 79 cm. Bu da uzun boylu olmanıza gerek kalmadan ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Motosikletin yakıt kapasitesine baktığımız zaman 17 litre oldukça güzel bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Yakıt tüketimine baktığımız zaman ise 100 kilometrede 4.8 litre yakıt tüketiyor. Zaten biraz ağır olması ve güç değerlerinin biraz fazla olması bakımından 4.8 litre aslında normal bir değer olarak karşımıza çıkıyor. CF Moto deyince bir Çin malı, yani bu çok kaliteli değildir gibi gözükse bile şasi ve motor bloğunu Türkiye'de satışa sunulmamış ikinci jenerasyon Kawasaki R4N'den alıyor. Gösterge yine Kawasaki'nin Z serisinden alınmış. Grenaj tasarımını ise KTM'nin de son zamanlarda çalıştığı Kiska'ya yaptırdığını söyleyebiliriz. Az önce zaten bu özelliğinden bahsetmiştik. 400 cc'lik naked motor olarak karşımıza çıkıyor ve oldukça bu orta segmentte A2 ehliyetinin kullanabildiği en güçlü motosikletlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. CF Moto 400 NK'nın fiyatı konusunda da iddialı olduğunu söyleyebiliriz. Daha önceki yıllarda biraz daha fiyat performans ürünü olarak karşımıza çıkıyordu. Yine fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebiliriz ama biraz daha son yıllarda fiyatı arttığını söyleyebiliriz. Daha fazla uzatmadan fiyatına gelecek olursak CF Moto 400 NK motosikletinin ikinci el ortalama satış fiyatı 42.000 TL.
5 numara ktm Duke 390. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 373 cc, motor özelliği tek silindirli 6 vitesli. Motor gücü 9500 devirde 43 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 7250 devirde 35 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman tek silindirli ve 43 beygir. Tek silindirli ve 35 Nm tork. Muazzam. Gerçekten de KTM'nin Duke motosikletinin zaten çoğu insan tarafından neden sevildiğini açıklayan tarzda bir motor bloğu var. Tek silindirli çok fazla titremiyor ve aynı zamanda düşük devirlerde 35 Nm tork ve 43 beygir güç üretiyor. Bu motosiklet kullanıcısının istediği çoğu şeyi verebilen motosikletlerden bir tanesi. Özellikle akrobasi alanında da bu motosiklet çok fazla kullanılan motosikletlerden bir tanesi. Öyle ki bu motosikletin motor bloğunun bu kadar güçlü olması aslında biraz da tehlikeyi barındırıyor. Çok dikkatli olmak gerekiyor bu motosikleti sürerken. Çünkü çok fazla anında reaksiyon olan motosikletlerden bir tanesi. Yani öyle biraz ön kaldırmaya çalışayım, şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim, bir şey olmaz demeye gelmeyen, eğer tecrübeli bir sürücünün altında değilse çok fazla riskli olan motosikletlerden bir tanesi. Ama tecrübeliyseniz ve bu motosikletin gücünü, hakimiyetini kontrol edebilecek düzeydeyseniz bu motosiklet oldukça size keyif verecektir ve ayrıca çok güvenli olduğunu da söyleyebiliriz. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte 170 km hıza çıkabiliyor ki bu da muazzam bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin ağırlığı ise 154 kilogram. Yani düşünün ki 35 Nm tork ve 40 beygir güç sınırını aşmış bir motosiklet olduğu halde bile 154 kilogram bir ağırlığa sahip ki muazzam. Gerçekten de alkışı hak eden motosikletlerden bir tanesi. Sele yüksekliği 80 cm ki bu da az önce söylediğimiz motosikletler gibi normal bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yakıt kapasitesi 11 litre ve yakıt tüketimi 100 kilometrede 3.7 litre yakıt tüketiyor. Bu da oldukça tasarruflu motosikletlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Ön freni ve arka freni disk fren sistemiyle donatılmış. Ayrıca motosikletin tasarımına bakacak olursak sevgili altın elbiseli adamın da dediği gibi ktm Duke 390 ablası 1290 Super Duke tasarımına benzeyen bir tasarım ktm Duke 390'da da var. Oldukça şık, oldukça asi, oldukça kaslı bir görüntü bu motosiklette var. Yani özellikle naked motosikletlerde ilk olarak benim dikkat ettiğim şey biraz daha kaslı, biraz daha asi ve hırçın gözüküyor olmaları. O yüzden ben racing motosikletlere göre naked motosikletleri biraz daha seviyorum, biraz daha beğendiğimi söyleyebilirim. Eğer siz de benimle aynı fikirdeyseniz ktm Duke 390 motosikletinin tasarımı size de çok hoş geleceğini söyleyebilirim. Motosikletin fiyatına bakacak olursak şu an son yıllarda üretilen ktm Duke 390 motosikletinin ikinci el ortalama satış fiyatı 60.000 TL ama daha önceki yıllardan ben temizini bulurum diyorsanız onların ortalama ikinci el satış fiyatı 50.000 TL.
4 numara Ducati Monster 696. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 696 cc. Motor özelliği çift silindirli 6 vitesli. Motor gücü 9000 devirde 80 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 7750 devirde 50.60 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman zaten kendisini ben buradayım diyen motosikletlerden bir tanesi, yaklaşık olarak 80 beygir güç üretiyor. Yani listenin başlarındaki motosikletlere baktığımız zaman çarpı 5-6 kat daha fazla beygir üreten motosikletlerden bir tanesi. Yani ne kadar ciddiye alınması gerektiğinin de altını bir kez daha çizmemiz gerekiyor açıkçası. Yani 80 beygir güç hiç de hafife alınacak bir güç değil. Öte yandan maksimum hızına bakacak olursak 201 km hıza çıkabiliyor. Bu da çoğu kullanıcıyı tatmin edecek durumlardan bir tanesi. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman 161 kilogram. Oldukça bu rakamlara göre hafif kalan motosikletlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki de rakamlara göre söylüyorum. Sele yüksekliğine baktığımız zaman 77 cm, bu da ortalama bir boya sahipseniz rahatlıkla süreceksiniz motosikleti. Yakıt kapasitesi 15 litre. Yakıt tüketimine bakacak olursak 100 kilometrede 5.9 litre yakıt tüketiyor ki bu agresif kullanımda 6 litrenin de üstüne çıkabiliyor. Bu da göz ardı edilmemesi gereken konulardan bir tanesi. Öte yandan Ducati Monster 696 motosikleti hakkında biraz konuşacak, biraz muhabbet edecek olursak, motosiklet her ne kadar böyle asi ve her ne kadar agresif ve güçlü bir motosiklet olmuş olsa dahi bu motosiklet hava soğutmalı olması özellikle motosiklet için çok büyük bir dezavantaj. Yani siz bir yaz ayındasınız, arkanıza bir kız arkadaşınızı almışsınız ya da bir arkadaşınız var ve seyahat ediyorsunuz ve bir bakıyorsunuz motosiklet eğer çok fazla dur kalk yapıyorsa ve sıcak bir havadaysa motosiklet bir anda boğulabilir. Yani hava soğutmalı olduğu için yeterince soğutulamayan motosiklet bir anda dinlenmesi gerekebilir. Bu büyük bir sorun aslında baktığınız zaman ki ben de bu sorunu Ducati Monster 696'da olmasa dahi diğer farklı motosikletlerde, hava soğutmalı motosikletlerde çok fazla başıma geldi ki bu çok illallah ettiren durumlardan bir tanesi. Yani düşünün ki seyahat halindesiniz, trafik ışıklarındasınız, bir yaz ayı düşünün. Kırmızı ışıkta bekliyorsunuz. Böyle motosiklet boşta devam ediyor. Böyle güzel. Bir anda tak gidiyor motosiklet. İstop ediyor. Çalıştırmaya çalışıyorsunuz, çalışmıyor. Ne olacak? Motosikletin biraz dinlenmesi gerekecek. Motosiklet biraz daha soğuması gerekecek gibi durumlar çıkabiliyor ortaya. Yani şimdi o durum ortaya çıktığında motosiklet acaba ısındığı için mi çalışmıyor? Bir arıza mı var? Bir sorun mu var? Ne olacak? Bir sürü sorun ortaya çıkabilir. Ducati Monster 696 motosikletinde bu kadar çok fazla sık sık başınıza gelen böyle bir negatif sorun olmasa dahi tek tük dahi olsa bu sorunla karşılaşan insanlar olmuş. Bu da dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Onun dışında gösterge paneline baktığımız zaman sadece hız var diyebiliriz. Yani benzininizin bittiği zaman bir ışık yanıyor. Bu da çok küçük bir kilometre hakkınız kaldığı anlamına geliyor. Yani bir benzin göstergesi olmaması negatif özelliklerden bir tanesi, ancak siz onu kendiniz o sistemden gösterge panelinde yanlış hatırlamıyorsam bir rakamsal bir ifadeye karşılık gelen bir durum var ve oradan hesaplayabiliyorsunuz yani ne kadar benzininizin kalacağını kalmayacağını, o kilometresini. Onu oradan bakabilirsiniz. Tabii ki de daha pratik olmuş olsaydı, daha çok direkt ne kadar benzin kaldığını göstermiş olsaydı biraz daha güzel olabileceğini söyleyebiliriz. Tasarımına baktığımız zaman oldukça ateşli, oldukça şık bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla beğeni alan motosikletlerden bir tanesi ve çok güçlü, o torku hissedebileceğiniz, trafikte kolay kolay sizi mağdur etmeyecek, herhangi bir uzun yollu mesafe ya da herhangi bir artçı ile alakalı bir durumla sizi rahatsız etmeyecek motosikletlerden bir tanesi. Güç konusunda çok iddialı olan motosikletlerden bir tanesi. Tabii ki negatif özelliklerini de az önce söyledik. Bunlar da göz ardı edilmemesi gereken durumlardan bir tanesi. Motosikletin fiyatına bakacak olursak şu an ikinci el ortalama satış fiyatı 65.000 TL. 3 numara TRİUMPH TRİDENT 660. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 660 cc. Motor gücü 10.250 devirde 80 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 6250 devirde 64 Nm tork üretiyor. Yine motor bloğuna baktığımız zaman 80 beygir güç ve 64 Nm tork ile hiç de hafife alınmayacak motosikletlerden bir tanesi ve özellikle güç isteyenlerin tatmin olacağı motosikletlerden bir tanesi. Sele yüksekliğine baktığımız zaman 80 cm bir sele yüksekliği var. Bu ortalama boya sahipseniz rahatlıkla bu motosikleti kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman ise 189 kilogram. Biraz ortalamanın üzerinde bir ağırlığa sahip olsa da daha öncesinde bir tecrübeniz varsa bu motosikletteki bu ağırlık sizin için çok fazla dezavantaj olmayacaktır. Motosikletin dizaynı İtalyan motosiklet tasarımcısı Rodolfo Frascoli'ye ait. Özellikle o tasarım konusunda çok fazla beğeni aldı. Dünya çapında da çok fazla beğenilen motosikletlerden bir tanesi. Yani 3 silindirli bu motosikleti özellikle ses isteyenlerin, özellikle görüntü isteyenlerin ve performans isteyenlerin gözdesi olmuş motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin fiyatına bakacak olursak şu an ikinci el ortalama satış fiyatı 99.000 TL. 2 numara Honda cb 650 R. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor tipi sıvı soğutmalı 4 zamanlı 16 supaplı sıralı 4 silindirli Dodge motor özelliğine sahip. Motosikletin maksimum gücüne baktığımız zaman 12.000 devirde 70 kW güç üretiyor. 70 kW güç de 1.34 ile çarparsanız motosikletin beygir gücünü görmüş olursunuz. Yani 70 çarpı 1.34 eşittir 93 beygir güç üreten motosiklet. Maksimum torku ise 9500 devirde 63 Nm tork üretiyor.
İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman zaten artık bayağı bir güçlü. Yani 90 beygirin üzerinde bir güç üreten motosikletlerden bir tanesi. Bu motosiklet aranızda bağ oluşabilecek motosikletlerden bir tanesi. Çoğu kişi bu motosikleti aldığında satmaya kıyamıyor ki çoğu bu motosikleti kullanan sürücüler genellikle şu cümleyi kuruyorlar. Yani 650 cc'lik bir motosiklete biniyorum. 90 beygirden fazla güç üreten motosiklete biniyorum. Özellikle uzun yollarda ve trafikte ve güç konusunda beni tatmin eden motosikletlerden bir tanesi. Bu motosikletten sonra 1000 cc'lik ya da daha güçlü motosiklete binmek benim için anlamsız diyen birçok sürücü var. Bir motosiklet sürücüsünün istediği çoğu şeyi verebilen bir motosikletlerden bir tanesi. Sele yüksekliğine baktığımız zaman ise 81 cm. Boş ağırlığı 203 kilogram ki burada biraz ağır olduğunu söyleyebiliriz. Yani başlangıç motosikleti olarak tabii ki de önermediğimiz motosikletlerden bir tanesi. Yakıt kapasitesine baktığımız zaman 15.4 litre bir yakıt tankı var ve yakıt tüketimi 100 kilometrede 6.5 litre yakıt tüketiyor. Tabii ki de artık yani bu 90-93 beygir bir güç üreten bir motosiklet altınızdaysa kesenin ağzını biraz daha açmak gerekiyor. Biraz daha yakıt tüketimine göz yummak gerekiyor. 6.5 litre bir yakıt tüketimi var ki bu da ortalamanın biraz daha üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Motosikletin fiyatına bakacak olursak şu an ikinci el ortalama satış fiyatı 109.000 TL. 1 numara Yamaha MT-07. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 689 cc, motor özelliği çift silindirli 4 subaplı 6 vitesli. Motor gücü 9000 devirde 74.8 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 6500 devirde 68 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman yine çok güçlü bir motosiklet olarak karşımıza çıkıyor. Maksimum hızına bakacak olursak saatte 190 km hıza çıkabiliyor. Ağırlığına baktığımız zaman ise 180 kilogram bir ağırlığa sahip. Sele yüksekliği ise 80 cm. Yakıt kapasitesi 14 litre. Yakıt tüketimine baktığımız zaman 100 kilometrede 4.9 litre yakıt tüketiyor ki motor bloğuna baktığımız zaman özellikle bu güç değerlerine sahip olup da 4.9 litre yakıt tüketmesi bu motosiklet için oldukça artı durumlardan bir tanesi. Yamaha MT-07 hakkında biraz muhabbet edecek olursak bu motosiklet ülkemize ilk geldiği zamanlarda çok fazla bir alıcıya ulaştı. Tabii ki de bu motosiklete çıkıp da tecrübesi olmayan insanlar da aldı. Yani tecrübesi olmayan insanlar bu motosikleti biraz ya ne olacak o kadar güçlü olsa da sıkıntı olmaz, ben biliyorum motosiklet sürmeyi diyen insanlar da aldı ve ondan sonrasında da istenmeyen kazalar, istenmeyen durumlar meydana geldi. Yani hafife alınmaması gerekiyor. Bunu ben zaten çoğu videomda söylüyorum, hafife alınmaması gerekiyor. Yani bu videoyu izleyen insanların arasında da olabilir. Yani 125 cc motosiklet sürüyordur atıyorum ya da 250 cc sürüyordur, diyordur ki ya ben 1000 cc'lik de sürürüm, ben biliyorum. Hayır, bilmiyorsun. Yani onu tecrübe etmen gerekiyor. Ara geçiş motosikletleri sürmen gerekiyor. Tecrübe ede ede yani öncesinde bir 125 cc ise sonra 250 cc, sonra belki 400 cc, 500 cc'lik motosikletlerden sonra insanlar çıkıp da bu motosikleti sürüyorlar. Şimdi bir insan düşünür ki 125 cc motosikletten direkt MT-07'ye geçerse sırf Fiyatı iyi diye o dönemler için konuşuyorum. Ne oluyor? Sonrasında da motosikleti kontrol edemiyor. Çünkü çok güçlü bir motosiklet. Tecrübeli bir sürücünün altındaysa bu motosiklet çok iş göreceğini söyleyebiliriz. Öte yandan bu motosikletin o dönemlerde neden çok satıldığını söyleyecek olursak 2014'lü yıllarda bu motosiklet ülkemize geldi ve yaklaşık olarak o dönemki fiyatı 18.000 TL idi. Yani düşünebiliyor musunuz? 18.000 TL idi bu motosikletin fiyatı. Şu anda 18.000 TL'ye bir CBR 125 bile alamıyorsunuz yani. Öyle bir duruma geldik şu an. Öyle bir fiyat vardı, öyle bir fiyatı vardı. O dönemler içinde çok fiyat performans motosikletiydi. İşte çoğu insan dedi ki yani ben işte 250 cc şunu alacağıma ya da 500 cc şunu alacağıma üstüne şu kadar katarım, şunu alırım, şu kadar katarım, şunu alırım diye diye gittiler 689 cc'lik bir Yamaha mt 07 aldılar ki bence de yanlış durumlardan bir tanesiydi bu. Tecrübe gerektiren motosikletlerden bir tanesi olduğunu tekrar altını çizelim. Peki 2014'lü yıllarda 18.000 TL ile bizim ülkemize giriş yaptı yani o yıllarda. Şu anki satış fiyatına bakacak olursak daha çok 2014, 2015, 16'lı yıllardaki modellerinin satış fiyatı yaklaşık olarak 70.000 TL. Ama 2021 yani 2020'den sonrasında üretilen modellerine bakacak olursak fiyatı 95.000 100.000 TL'ye kadar çıkabiliyor. Tabii ki de bu bahsettiğimiz fiyatlar ikinci el satış fiyatları. Bugün orta seviye için en iyi 10 naked motosiklete yakından baktık. Listede şu da olması gerekiyordu, bu da olması gerekiyordu dediğiniz motosikletler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ki özellikle başlıkta da belirttiğim gibi orta seviye için söylüyorum. Yani çıkıp da şimdi bir 1000 cc'nin üzerinde bir naked motosikleti söylerseniz bu orta seviyenin üzerinde olacaktır. O yüzden de listeye girememiştir. Bunu da altını çizelim, bu bilgiyi de verelim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu cümleyi sürekli kurmuş olsam da yine videoyu izleyenlerin arasında abone olanların yüzdesi yaklaşık olarak %3. Yani 100 kişi izliyorsa sadece 3 kişi abone oluyor ki bu da tabii ki de bizim daha çok gelişmemizi engelleyen durumlardan bir tanesi. Yani motivasyonumuzu düşüren durumlardan bir tanesi. O yüzden de videoyu beğeniyorsanız, faydalanıyorsanız ve buna benzer videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.